Esenlikler arkadaşlar. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Hearts of Iron dörtte tüm D L C'leri nasıl yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu an sıfır D L C yok. Hiçbir D L C açık değil. Bu şekildeyken, e, bütün D L C'leri aktif hale getireceğiz. Tabii ilk önce oyunun sizde Steam üzerinde olması gerekiyor. Bu Steam'de sahip olup da, e, D L C'lere parası yetmeyen insanlar için yapılmış bir şey. Ee, şimdi onu hemen sizlere göstereceğim nasıl yapabileceğimizi. İlk önce ben size bir tane link vereceğim. Tabii linki Discord kanalına veriyorum her zaman verdiğim gibi. Buraya D L C'leri indirmeniz için bir link vereceğim. Bu bütün D L C'ler burada arkadaşlar. Ee, bu D L C'lere her zamanki gibi oyunun dosya konumuna giriyoruz. Ve bu bütün D L C'leri, içindekileri alıp buraya atacağız. Yapmamız gereken tek şey bu. Bunların hepsini alıp buraya atıyorsunuz. Tabi hepsi bu dediğime bakmayın. Fiziksel olarak şu an yapmamız gereken bunlar. Yoksa yapacağımız daha bir sürü şey var. Nasıl bir sürü şey yok. Bir tane program kullanacağız sadece. Yapmamız gereken bu kadar. Evet, tamam. Şu an bütün D L C'leri atıyor. Hoi dördün D L C'leri çok fazla arkadaşlar. Yani nasıl söylesem, burada neredeyse bir iki üç gigabayt falan şey var yani. D L C var. <clears throat> Tabii atması da bir kadar uzun sürüyor. S S D olmasına rağmen. Evet, yani bütün D L C'leri atmışızdır büyük ihtimal. Evet, üç nokta üç gigabayt olduğuna göre bütün D L C'ler burada. Şimdi normalde ben, e, ya bu programla yine oluyor. Tabii ama bazen olmayabiliyor veya bazen şey de olabiliyor. Bir iki gün sonra bozulabiliyor. Normalde ben dosya veriyordum size. Onu tam launcher ve buranın içine atıyordum ama onu arkadaşlar yapamıyor. Ee, çok fazla geri dönüş alıyorum o yüzden. Hani en kısa yol ve en iyi yol şu anlık bu. Programı açıyoruz. Program içinden yine Hearts of Iron'ı seçip tamam'a basıyoruz. Burası biraz uzun sürebiliyor. Yani kişi bilgisayara göre tabii daha uzun ve daha kısa sürebilir. Orası ayrı. Ama uzun sürerse şaşırmayın. Yani sıfırda beklerse endişelenmeyin. Biraz beklemeniz yeterli.
<coughs> Bu arada arkadaşlar Discord kanalımız bayağı büyüdü. yetmiş kişi falan olduk. Burada birlikte oyun oynamayı vesaire düşünüyoruz. Özellikle Europa Universalis oynamayı düşünüyoruz. Eğer e, siz de bizle birlikte multiplayer oynamak istiyorsanız e, Discord kanalımıza bekleriz. Yani sadece e, crack dosyaları almak için girmeyin yani. Oyun oynamak vesaire için de gelebilirsiniz. İstediğiniz zaman yazabilirsiniz. Burada aktif olduğum sürece yardımcı olmaya çalışacağım hepinize. Çok bir şey kalmadı. Bitmek üzere. <coughs> Eğer en azından bir yüz kişi olursak, e, birlikte aktif olabildiğimiz kadar olan arkadaşlarla güzel bir Europa Universalis'te etkinlik yapmayı düşünüyoruz. Oyun oynamayı düşünüyoruz. E, yani kaçırmayın derim en azından. Eğlenceli bir etkinlik olacağını düşünüyorum katılan arkadaşlar için. Katılmayıp izleyebilirsiniz. Öyle bir şey düşünüyorum. Ee, Discord sunucusundan belki ekran vesaire açabiliriz. Ee, bu bitti arkadaşlar. Bundan sonra generate, generate dedikten sonra zaten direkt oluyor gördüğünüz gibi. Burada bu yazıyı gördüyseniz ok demeniz yeterli. Şimdi oyuna girip test edeceğim. Eskiden ben çok oynardım Hearts of Iron'ı. Europa Universalis'ten daha fazla oynardım. Ama e, oyunda çok fazla şey var yani. Gerçekten çok fazla şey var. Ve çok fazla değişiyor. Yani bunlara <laughs> ayak uydurmak gerçekten çok zor benim için, en azından Hearts of Iron'da. E, buradaki şeylere, hatalara bakmayın. E, bunlar belki sizde olmayabilir ama bunda fazladan Paradox oyunlarında, çok fazla oyunlardan crack yaptıysanız bu hataya sahip olabiliyorsunuz. Ama önemli değil. Oyun içinde düzeliyor. Ben birden fazla Paradox oyununda crack yaptığım için e, launcher bu şekilde hata verebiliyor. Ama dediğim gibi önemli değil. Oyuna girdiğimizde büyük ihtimal e, bu problemi görmeyeceğiz, yaşamayacağız en azından. Hemen oyunu da açalım.
Gördüğünüz gibi zaten burada da belli ediyor açtığını. Tabii. Ee, hemen bir test edelim sizinle. Kesin. Gördüğünüz gibi sıkıntısız oyuna da girebiliyoruz. İstiyorsanız onu da göstereyim. Ban vesaire soran arkadaşlar var arkadaşlar, ban yemezsiniz. Hani ban yiyecek olsam ben yerim. iki yıldır, iki, yani iki yıldır falan crackli kullanıyorum. Çok pahalı. Hele ki şu an şu an aşırı pahalı. Yani şu an almamızın imkanı yok resmen. Evet. Gördüğünüz gibi. Ee, izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Ee, lütfen beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Destek sağlayın daha fazla oyun için. Ee, şu sıralar biliyorsunuz Türkler için oyun almak bir eziyet. En azından e, hem oyunlarda olsun hem de oyun içerikleri olsun, D L C'ler vesaire. Bunları nasıl ücretsiz elde edebileceğimizi hepsini tek tek göstereceğim. Sadece biraz etkileşim lazım. Biraz etkileşim aldıktan sonra hepsini göstermeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Esenlikle kalın. Hoşça kalın.